Kuranı Kerim hangi kelimeyle başlar, hangi kelimeyle biter?
Elif, bir dakika.
Kuranı Kerim hangi kelimeyle başlar, hangisiyle biter?
Bunu şeye sor abi.
Kime soralım abi? Kuranı Kerim hangi kelimeyle başlar, hangisiyle biter?
Fatih ile Fatih Suresi.
Tamam. Kelime nedir ilk başlangıç kelimesi?
Kul huvallahu ehad.
Sonu neyle biter kelime olarak?
Ehad.
Yok. Kuranı Kerim'in sonu.
Ha, onu bilemeyeceğim.
Kuranı Kerim hangi kelimeyle başlar, hangi kelimeyle biter?
Ee, e, Elif'le başlar. Ee, gerisini Kelime olarak.
Kelime olarak.
Bilmiyorum vallahi.
Kuranı Kerim hangi kelimeyle başlar, hangi kelimeyle biter?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ve başladık besmeleyle.
İşte hatırlayamıyorum.
Başladık, bitiremedik.
Evet, bitiremedik.
Kuranı Kerim hangi kelimeyle başlar, hangi kelimeyle biter?
Fatiha ile başlar, İhlas'la biter.
Telefondan destek mi alacağız abim?
Yok, destek almayacağız.
Tamam. Kuranı Kerim hangi kelimeyle başlar, hangisiyle biter?
Yani Bismillahirrahmanirrahim.
İle başlarız.
Evet.
Ne ile biter?
Ee, Sadakallahülazim.
Emin miyiz?
Ee, hanım destek şey, telefon hakkımız varmış, sen biliyor musun? Kuranı Kerim hangi kelimeyle başlar, hangi kelimeyle biter? Ben, ben sadakallahülazim dedim ama. Hmm. En güvendiğim alan aslında ama. <laughs> Ee, Tamam.
Tamam. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Kuranı Kerim hangi kelimeyle başlar, hangisiyle biter?
Fatiha ile başlar.
Mineşşeytanirracim. Euzu billahi mineşşeytanirracim ile başlar.
Hangisiyle biter?
Onu bilemem. Hangisiyle biter bilemem.
Nas suresiyle biter.
Kuranı Kerim hangi kelimeyle başlar, hangi kelimeyle biter?
Besmele ile başlar.
Evet. Hangisiyle biter?
Öbür tarafını <laughs> getiremeyeceğim yani.
Kuranı Kerim hangi kelimeyle başlar, hangisiyle biter?
Fatiha ile Nas'la biter.
Evet. Nas ne demektir?
Nas. Satı.
Tamam.
Nas.
Nas'ın kelime anlamı nedir? Nas meali nedir Nas'ın?
O yani bütün şeyleri defeden, yani şeytani şeyleri.
Kuranı Kerim hangi kelimeyle başlar, hangisiyle biter?
Besmele ile başlar.
Tamam.
Ee,
Minel cinneti ve nas.
Ve Nas'la biter. Nas suresi.
Nas'la biter.
Evet. Nas kelimesiyle biter.
Nas'la biter. Teşekkür ederiz. Ne demektir nas?
İnsanlar.
İnsan.
İnsan demektir.
İnsan demek.
İnsanlar. Nas insanlar demek.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun arkadaşlar. Kuranı Kerim hangi kelimeyle başlar, hangi kelimeyle biter?
Kur'an'ı ha buna söyle sor.
Hangi kelimeyle başlar?
Elif'ine, Elif'ine başlar.
Kelime olarak.
Vallahi öyle bilemiyorum ki.
Tamam. Hangi kelimeyle sona erer? Hangi sureyle başlarız, hangi sureyle bitiririz?
Elham'dan başlanır.
Bir besmele çekilir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Son.
Elhamdülillahi Rabbil alemin rahman maliki yevmiddin iyyake na'budu iyyake nestaîn.
Tamam.
İhdina sıratel müstakim sıratel lezîn el abde aleyhim gayrul mağdubi aleyhim veleddâlin amin.
Tamam.
Kulfiyle de biter.
Son, son nasla bitmez mi?
Kulağınızı de evet.
Kuranı Kerim hangi kelimeyle başlar, hangi kelimeyle biter?
Bismillahirrahmanirrahim'le başlar.
Yani besmele ile.
Besmele ile başlar. Ee, Nas suresiyle biter.
Evet.
Aa, Fatiha suresi ekseri olarak Hanefi mezhebinde Bismillahirrahmanirrahim dediğimiz zaman o sünnettir. Şafii mezhebinde farz olduğu için biz Şafii mezhebine göre diyoruz. Nas suresiyle biter.
Kuranı Kerim hangi kelimeyle başlar, hangi kelimeyle biter?
Kuranı Kerim'le hangi? Elham'la başlar herhalde, Kul Huvallahu da biter.
Bitişi, son sayfa.
Son sayfa. Kul Rabbin Nas.
Nas.
Nas suresiyle.
Nas'la biter. Nas'ın da nas'ı insan demek. Evet. Evet, hangisiyle başlar?
Elhamdülillah.
Yani Besmeleli.
Fatiha suresiyle başlar. Besmele tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Doğrudur.
Kuranı Kerim hangi kelimeyle başlar, hangi kelimeyle biter?
Biz Fatiha suresiyle başlıyoruz.
Evet. Başlamadan önce ne diyoruz?
Bismillahirrahmanirrahim.
Besmele çekiyoruz.
İşte ben, ben anlamadım.
Tamam.
Aynen öyle.
Tamam.
An,
Sonda ne vardır en sonunda?
En sonunda son sure mi yoksa Sadakallahul azim diyoruz.
Son sure nedir?
Kul euzu bi rabbin nasi. Nas, suresi.
Nas Nas suresiyle sona erer.
Aynen.
Kelimenin sonu da Nas'tır değil mi?
E, tabii ki Nas diye geçiyor. Nas suresi zaten Kul euzu bi rabbin nasidir. E, öyledir.
Nastır.
E, Fatiha ile başlıyor. Nas suresi ile bitiyor. Besmele ile başlıyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Nas ne demektir amcam?
Vallahi Nas İnsan demektir yani.
Türkçe meali. Evet.
Nas.
Kuranı Kerim hangi kelimeyle başlar, hangi kelimeyle biter?
Besmele ile başlar. Nas suresiyle bitmesi lazım.
Nas'la.
He.
Nas suresi ve Nas kelimesiyle biter değil mi?
Evet.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fatiha suresiyle başlar. E, Nas suresiyle biter.
Nas'la biter.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Kuranı Kerim hangi kelimeyle başlar, hangisiyle biter?
Fatiha ile başlar, Nas'la biter benim bildiğim. Umarım doğru demişimdir.
Doğrudur. Kelime olarak neyle başlarız?
Oku değil mi? Besmele.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diye başlarız. Allah'ın izniyle Fatiha'mızı en sonunda da Nas'ımızı okuruz inşallah.
Nas'la da biter.
Evet.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.